%90'dan fazladır. Mevlana diyor ki, Hâkifâ-i Muhammed-i Arabiyim. İn est sebebi necatı hilasıma. Bizim necatımız, hilasımızın sebebi Resul-i Ekrem'in ayağının toprağı olmaktır. Ayağının toprağı olmak kinayedir. Yani ona var kuvvetimizle ona karşı tazarru, niyaz etmek, ona ayağının toprağı olmak. Aşk est tariq-i peygamberi ma, tabi-i aşkı aşk rehberi ma. Peygamberimizin tarikatı de aşktır, biz aşka tabiiz, fakat aşkımız odur. Ve ente babullahi ey yemru'in etâhu min gayrike lâ yedhulu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem babullah'dır. Kim ki kapıdan gelmezse eve girmez. Allah'ın lütfu keremine nail olmak. Resul-i Ekrem vasıta olmazsa hiç olmaz. Ancak oradan gelecek. Peygamber-i Azam'ın yolu da olur. Hele Resul-i Ekrem'in, hatta Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın zamanındaydı. Yunan hükemaları Eflatun ilimde epey ileriydi. Sormuşlar kendisinde, ne bilirsin bu İsa'ya tabi olalım mı, peygamber midir? Evet demiş. Tabi olalım mı? Evet demiş. Dedim tabi olun. Demiş öyle demişler, sen niçin tabi olmuyorsun? Demiş biz ilmimizle mühezzeb olmuşuz. İlmimizle yetişmişiz. E bak şimdi ilmi varmış. Fakat aldığı ilim akli yolundan almış, peygamber yolundan almamıştır. Hiçbir kıymeti yok, cehenneme müstahak oldu. O yoldan gelecek. <coughs> Emin eli ma'allah mahremi esrar ma evha zehri vasfeş ki guyem berter ez fendar mi ayet. Li ma'allah. Resul-i Ekrem emrediyor. Nasıl ki bir adamın birisiyle bir vakti muayyeni olur. Seviyor da bir vakti muayyende görüşmek istiyor. Resul-i Ekrem de emin eyleyim abdi ma'allahi vaktun la yes'avni melekun mukarrabun ve la nebiyyun mursel. Allah-u Teala ile benim bir vakti muayyeni var ki orada ne bir melek, ne bir felek, ne bir mukarreb, ne bir peygamber, ne bir Resul oraya gitmiyor.
Mahrem-i ahra esrar ma evha feevha ila abdihi ma evha Sure-i Necm'de. İşte o vakitte de istediğini vahyediyor Habibine. Hususatını bildirdiğini bildiriyor. Böyle bir peygamberdir ki bu derece hiçbir kimseye olmamış. Zaten bütün kainatı da onun için halk etmiş. Zehri vasfaş ki goyem berter ez pendarime ayet. Onun vasıflarını söylesem diyor, düşüncemizin fevkine gelir. Belki tahammül etmez kafa, başka türlü düşünür de hata olur. Zihicre şub menalid zaru tü nemiri, eğer verdi tırazin zindegani arimi ayet. Onun ayrılmasından hurma ağacı zar-ı figanla ağlamaya başladı. Cuma günü söyledik ya, Sütun-u Hannan'a Resul-i Ekrem'in ayrıldığından ağlamaya başladı. Diyor ki İmam Mevlana Halid, bir çok onun mufarikatinden ağlamaya başladı. Sen insansın, onun mufarikatinden, ayrılmasından üzüntü çekmiyorsun. Eğer aklın varsa böyle bir hayatın hiçbir kıymeti yok. Gudazel enbiya ra zöhrem der mevkifi mahşer. Eğer ne cilve gerder arasıyı izhar mi ayet. Eritiyor enbiyanın ödleri mevkifi mahşerde. Herkes nefsi nefsi diyor, adeta ödleri kopuyor. Eğer Resul-i Ekrem gelmeyince, geldikten sonra herkes sabahlenir. Ma min şefi'an illa min ba'di izni, öyle değil. Ondan izni olmadan Allah'ın kimse şefaat etmez. İşte zâlikumullahu rabbukum. Aklınızı başına getiriniz diyor. Budur Rabbiniz. <clears throat> Zâlikum. El-Hâlikul müdebbirul mevsufu. <clears throat> Bu vasıflarla aleme tedbir eden, bütün mahlukatı semavat ve bi halk eden, sizi yoktan var eden, zâlikumullahu rabbukum, işte Rabbiniz olur. Rabbiniz olduktan sonra durmayınız, fa'buduhu. İbadet ediniz. Yani vahhiduhu bil ibadeti. İbadete onu tahsis edin. Efela tezekkerun. Niçin tefekkür etmiyorsunuz, tezekkür etmiyorsunuz? Madem ki benim Rabbim budur.
Madem ki beni yoktan var eden budur. Madem ki beni idare eden budur. Madem ki her lahzada bana tasarruf eden budur. Madem ki sonunda oraya varır, niye tezekkur edip de ibadet etmiyorsun diyor. Efela tezekkurune tetefekkerune edna tefekkürün fenebbehekum ala ennehu'l müstehakku lirrububiyyeti dûne gayrihi. Sonra ileyhi merci'ukum cemî'â. Hepinizin rücu'u ayet ona rücu edersiniz. Yani böyle başıboş dağılıp da ölüp de gitmek de yok. Nihayet ileyhi Allahu Teala'ya merci'ukum rücu'unuz olacak nüşur ile öleceksiniz, tekrar hayat olacaksınız. Cemia hepsiniz bir de oraya geleceksiniz. Öyleyse festa'iddu li likaihi. O günde huzuruna hazır olacağını bilerek hazır olmanız lazım diyor. Tefsirin şey. İleyhi merci'ukum. Rücuğunuz Allah'adır cemiyan hepinizin. Gayrine değil. Madem ki ona rücuğunuz vardır. Bidayetiyle halk eden odur. Sonra da ona rücu edecektir. Festa'iddu li likaihi. Hazır olunuz o günkü cevaplara. Vaadallahi hakka. Yani vaadekum vaaden hakka. Allah vaat etmiş, vaad-i ilahi de haktır ki her hayat sahibi ölecek ve tekrar bunlar canlanacak, huzur-u ilahide hazır olacak. Herkes yaptığı fiillerin mükafatını, mücazatını görecek. İnnehu yebde'ul halke sümme yu'iduh. Allah Celle Celaluhu yebde'ul halke bidayette halk eder, sümme yu'iduhu. Öldürdükten sonra tekrar da iade eder. Evvela halk eder. Sonra öldürür. Sonra tekrar ihya eder, hesabı götürür, kitabını görür. Bunların acaba hikmeti nedir? Madem ki öldürecektir. İşte bu esma-ı sıfat-ı ilahiyenin zuhuru içindir. Allah mesela falan adam sahidir. Fakat hiç kimse bir lokma ekmeğini yememiş, bir bardak çayını içmemiş. Bu sahi denilmez, o lafızda kalır. Filan adam şecadır, hiçbir harbe görmemiş, lafızda kalır. Allahu Teala da Gafurdur, Rahim'dir, Kahhar'dır, Cebbar'dır, bu sıfatlar Cenab-ı Hakk'ındır. Bunların mazharları lazım gelir ki bu sıfatlar yerine gelsin.
Öyleyse Allah halk eder, öldürür, sonra iade eder, yu'iduhu, liyusibe diyor. Ne için iade ediyor? Liyecziyehum bil ceza. Liyecziyellezine amenu ve amilu's salihati bil kıstı. Ta ki iman eden, imanı amel-i salih ile tezyin edenleri adaleti ilahiye ile tecziye etsin, mükafatlendirsin. Adalet nedir? Muti'a sevap vermek, zalime ceza vermek. Bu Allah adildir. Yani adil olduktan sonra ne olur? Zalime ceza vermek adalet-i ilahiyenin icabatıdır. Yani adildir, muti olanlara da mükafat vermek yine adaletin icabatıdır. Eğer Cenab-ı Hak bu mahlukatı böyle yapmazsa, tekrar çağırıp da hesap görmezse bu adalet nereden geliyor? Allah adildir, neyle anlayacağız? Nereden zuhur edecek? İşte buradan zuhur edecek. لِيَجْزِيَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ بِالْقِسْطِ، بِالْقِسْطِ yani بِالْعَدْلِ وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا لَهُمْ شَرَابٌ مِنْ حَمِيمٍ وَعَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْفُرُونَ. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا iman etmeyenleri lehum şerabun min hamim. Hamim çok sıcak veyahut cehennemlerin azalarından çıkan pislikler su yerine onlara verirler ve azab-ı elim var onlara. Bima kanu yekfurun, yaptığı küfürden dolayı. Yani hikmetini beyan eder. Allah-u Teala'nın sıfatları var. Bu sıfatların zuhuru için de mazhar olmak lazım gelir. Mazhar olmak, evet demiş ki birisi demiş canım Yezid'i niye bahsediyorsunuz? Cenab-ı Hak yaptı. Cenab-ı Hak faaldir. Fakat hangi o fiil-i ilahiye hangi edepsiz mazhar olmuştur onu arıyorum. Mazhar Yezid olmuştur. İşte bu. Yani halk eden her şeyi Cenab-ı Hak yapıyor. Fakat hayrata temiz adam mazhar olur. Şerre de pis adam mazhar olur. Hikmeti budur ki adalet zuhur etsin. Ehl-i hayre adalet-i ilahiyenin icabatı olarak cennet-i nimetler versin. Ehl-i şerre de yine adaletin icabı olarak ceza verirsin. Huvellezî ceale şemse ziyâen vel kamera nûrâ.
Yine Cenab-ı Hakk'ın azameti kudreti odur ki güneşi ziyadar, kameri nurlu. Güneş ziya nedir? Eğer aslında beraber ise ziya derler. Hariçten gelmişse nur derler. Ayın ziyası hariçten geliyor. Güneşe karşılıyor, güneşin şeyi de zuhur ediyor. Biz ayını böyle güneşin karşısına aldığımız zaman güneşin tesiri aksediyor aynadan, oradan da bir ziya bir yere çıkar. O nurdur. Güneşe karşılandığı ay karşıladığı zaman parlak görünüyor. Arada bir haile zuhur etti mi ayın parlaklığı gidiyor. Demek ki nur hangisidir? Kendi ziya, aydınlık kendisinden değil, başka yerden geliyor. Fakat ziya öyle değil, kendisindendir. Ayette bu işaret var. Allah-u Teala şemsi ziyadar yapmış, yani güneşin ziyası kendisindendir ve öyle halk etmiş. Kameri nurlu yapmıştır, yani kamerin, yayın ziyası güneşten alınmadır, onu da öyle halk etmiştir. Ve kadderehu, ayı takdir etmiş. Sizin maslahatiniz için menazile, bir takım menzillere takdir etmiş. Nasıl takdir etmiş? 28 günde 28 derece kalkınmış. Ay her gün bir derecede olur. Eğer o ay 30 gün ise 2 günde görünmez, o vakit 28 günde görünüyor. Eğer 29 ise bir gün görünmez. Her gün ay burcunu değiştiriyor. Bugün burada ise yarın burada, yarın burada şöyle sabahlanıyor. Yani şeyi budur. Bunları hepsini yapmış niçin? Sizin menfaatiniz için. لِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابِ. Senelerin adedini, hesabın adedini, haccın miktarı, zamanı.